Osmaniye 80 Sarı Yeşil Taraftarlar Derneği Başkanı Bilgin Gürbüz, Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz ve Osmaniyespor Kulüp Başkanı Mustafa Baştuğ'un dev posterleriyle 18 Mart Çanakkale Şehitleri Anma Haftası posterini tribüne astı. Taraftar Dernek Başkanı Bilgin Gürbüz, Osmaniyespor Futbol Kulübü'nün başarısı için mücadele eden Vali Doktor Erdinç Yılmaz ile Kulüp Başkanı Mustafa Baştuğ'un emeklerinin kimse tarafından inkar edilemeyeceğini belirterek maddi manevi her türlü fedakarlıkları için teşekkür etmeyi borç bildikleri için posteri astığını söyledi. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 3. grupta yer alan Osmaniyespor bugün 7 Ocak Stadyumunda Karakoçanspor'u ağırlayacak. 24. hafta bugün oynanacak maçlarla tamamlanacak olan 3. Lig 3. grupta Osmaniyespor 18 Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Haftası sebebiyle tribüne dev poster astı. 29 puanla ligde 10. sırada bulunan Osmaniyespor'da hedef playoff'lara kalmak. Bu zorlu karşılaşma saat 14'te Cihan Ateş tarafından yönetilecek.